Kardeşlerim selamun aleyküm. Hayırlı işler, bol güneşler. Barış kardeşinizle Avrupa yollarına hoş geldiniz. Barış kardeşiniz Tır ve Seyahat kanalı ve aynı zamanda Trucker Life on the Road diye adını söyleyemediği bile bir İngilizce kanal işletme sahibiyim falan filan. Neyse. İşin şeyi bir yana. Kardeşlerim şu yeni kanala abone olun ya. Bir el atın ya. Açıklama kısmında kanalın, videonun açıklama kısmına yazacağım kanalın adını. Lütfen bir el atın da kardeşlerim şu kanalda böyle bir ittiri ittiri. Ya abi ne bu vır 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 öten. Allah Allah ya. Subhanallah ya. 60-70 kilometrenin üstüne çıktım mı tır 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 bir şey titriyor orada. Bulamadım bir türlü ya. Arabayı sürerken birinin orayı tutması lazım ki ne olarak tam olarak hangisinden geliyor ses bilemedim. Kardeşlerim şöyle. Sizinle cuma günü vedalaştık. Dedik ki arkadaşlar Norveç yoluna hoş geldiniz. Norveç'e gideceğiz dedik. Öyle de güzelce bir kendimizi gazladık. Gayet de güzel bir gazdı. Ama gel gör ki abi cumartesi akşamı bir telefon. Çakalın biri yani, bir şoförün biri bir şeyler yaptı demek ki allem kullem etti bir şeyleri. Bir telefon, Barış'cığım patron arıyor. Ya bize yardım etmek ister misin? Lafa bak yani. Bizi kurtar bizi, aynen böyle. Lehçe karşılığı, Türkçe karşılığı. Bizi kurtarabilir misin? Ne oldu dedim. İşte bir şoförün biriyle şöyle oldu böyle oldu da işte Romanya'ya gidecekti de gitmiyor da bilmem ne, sen gidebilir misin? Abi ben de boş bulundum, giderim dedim. Tabii ben giderim dedikten sonra devamı geldi. Ne devamı geldi konuşmada? İyi tamam güzel, Dorse 6 yıllık Dorse çadırlı. Dedim ki patron biraz eski Dorse değil mi falan. Dedi yok gayet iyi, hani açması kapaması hiçbir sorunu yok. Dedim eyvallah tamam. Hani biliyorsun dedim çok zaten çadırlı çalışmak istemiyorum. Kaldı ki bir de eski bir Dorse hiç istemiyorum yani açıkçası. Ama dedim tamam. Neyse dedim ki tamam Barış. Ama dedi pazar günü gideceksin dedi. Ona da tamam. Abi yalnız ben bir şey unuttum kardeşlerim. Benim Avrupa Birliği'ndeki oturum kartım maalesef biraz üstüne oturduğum için oturum kartı ya adı üstünde. Ben de üstüne oturuverdim. Böyle bir katlandı. Alt kısımdan iki yerinden kırıldı. Normal şartlarda Bozuk, kırılmış vesaire bu tarz kimlik kartlarıyla seyahat edemezsin. Yasak. Ve işin kötüsü gittiğim yer Romanya, Bulgarya. Yani bu adamlar zaten böyle fırsat arayan adamlar. Yani 3 kuruş 5 kuruş fazla koparayım da onun peşinde olan insanlar. Yani pazar günü patronla buluştuk. Arabanın benzini menzini bilmem ne dorseyi morseyi aldım. Ya hiç pazar diyorum pardon, cumartesi, bugün pazar. Hiç aklıma gelmedi o kart olayını söylemek. Pişman da oldum. Ya çünkü şimdi Allah korusun bir şey olursa mümkün abi yani Romanya polisi veya Macar polisi diyebilir ki tamam kardeşim almıyoruz seni dese olayın sorumluluğu tamamen bana kalacak. Hadi Macar polisiyle bilmiyorum ya Roman polisi rüşvet müşvet. Ya aman ne vallahi kurtulmuştum diye düşündüm bu hattan da. Dönüyor, dolaşıyor, bir şekilde gelip beni buluyor yani. Üstüne patrona sordum abi dedim yani ne olacak bu şimdi, çadırlıya çık, oraya git, buraya git, ne olacak bizim sonumuz kardeşim. O da dedi Barış dedi gideceksin geleceksin dedi, yine dedi aynı firmaya çalışmaya devam edeceksin soğutuculuğuyla. Yani Nagel dediğimiz büyük bir firmaya. Fakat onların dedi Avrupa hattında çalışacaksın dedi. Dedim eyvah yani bizim hayaller tıs. Finlandiya, Norveç, İspanya, Portugal hepsi tıs. Niye? Çünkü Nagel abi genelde %90 Almanya. Abi Almanya'dan da bıktım ya. Hakikaten bıktım. İstemiyorum abi Almanya çalışmak ya. Almanya'yı sevmiyorum. Almanya'da yani Almanya'yı, Almanyalıları değil, Almanya'yı sevmiyorum. Çok radar cezası yedim orada. Canıma tak dedi. Yolları çok sıkıcı. Mesela bu yolları çok seviyorum. Romanya, Bulgaristan, Slovakya yollarını seviyorum. Ama burada da rüşvet. Yani arkadaş ne yapacaksın işte, her yerde bir sıkıntı var mı? Evet var, doğru, maalesef kaçamıyorsun. Kiminde rüşvet, kiminde yol, kiminde radar. Bir de istiyordum yani Norveç'ti, Finlandiya'ydı, Portugal, yani Portekiz, buraları görmek istiyordum. Bakalım, anladığım kadarıyla çadırlı dorsede devam edersem oraları görebilirim. Soğutuculuğuyla çalışırsam muhtemelen yalnız Nagel firması için çalışacağız. O zaman Almanya oğlu Almanya'ya devam yani. Bilmiyorum. Hiçbir şey için bir karar vermiş değilim. Zaten önümüzdeki dini bayram, yani buradakilerin, Katoliklerin dini bayramı var 24'ünde.
O dini bayrama kadar çalış dediler. Ondan sonra ya bayram için ben dedim bayramda ekstra çalışmak istiyorum. Sonuçta bu benim bayramım değil. Biliyorum bayramda çalışanlara da ekstra para ödüyorlar. Ya Polonya'da çalışacak kardeşlerim bak dinleyenler varsa dini bayram galiba 23, 24, 25 veya 24, 25, 26 3 gün. 3 gün dini bayramlar ekstradır kardeşler. Sadece bu 3 gün ekstradır. Diğer bayramlarda para vermezler de. Ama bu 3 bayram 3 gün firmaların geneli ortalama 400 lira 500 lira ekstra verir. Günlük yömyenizin haricinde. Hakkınızı yedirmeyin. Uzun lafın kısası Romanya'ya gidiyorum. Romanya'da yükümü indireceğim. Bulgaristan'a geçeceğim. Bulgaristan'dan yük alıp Fransa'ya boşaltacağım yükümü. Fransa'dan da Polonya'ya. Yani nereden baksan 4000 kilometrenin üstünde yaklaşık 5000 kilometre yakın bir tur çizeceğim. Allah'ın izniyle beraber gideceğiz, geleceğiz. Belki bu videoyu, şu anda konuşmasını yaptığım videoyu yükleyebilirim hemen sınırı çıkmadan. Diğer videoyu ancak ve ancak internet bulduğumda yükleyebilirim. Çünkü Avrupa içi internet satın almıyordum. Çok pahalıya geliyor diye. Güzel yoktu. Q2 O2 pardon. O2 diye bir hat kullanıyordum. Fena değil ama onu da yükleyemiyorum. Kapıkule'den yüklüyorlarmış. Kapıkule'de çok büyük kar alıyorlar üstüne. Yani 16, 10 cent, 20 cent, 22 centlik işe adamlar 100 euro ne alıyorlarmış. 100 pardon. Kaç para dediler ya? Olabilir belki de 100 euro, hatırlamıyorum. Yani bayağı bir para yatırmanız gerekiyor ki onlar yükleyecek. Tabi o adam da komisyonun hakkını alıyor, ayrı konu ama ben direkt web sitesinin kendisinden yüklemeye çalışıyorum. Orada da şöyle bir sorun söz konusu. Polonya IP'si olan bilgisayarları kabul etmiyor. Bu hat çünkü sadece İngiltere'de satılıyor. Onun için IP değiştirmem gerekiyor. Ona da ücretli programlar var. 10-15 zloty'ye IP değiştiren programlar var. O yüzden pek kurcalamadım. Avrupa'da mümkün mertebe şey kullanmaya özen gösteriyorum. Yani YouTube aboneliğim var YouTube Premium'a. Oradan videoları indiriyorum. Polonya'dan çokça video indiriyorum. Film vesaire her şey. Yolda onları kullanacağım. 30 zloty ödedim. Ben vallahi hiç pişman değilim yani. YouTube Premium için 30 zloty ödüyorum aylık. Ama hakkını kullanıyor. Yani 30 zloty'ye yola çıkmadan önce bir 15 GB'lık film, müzik, tartışma programları, dini sohbetler indiriyorum abi 15 GB. Dinliyorum da dinliyorum abi. Hiç canım sıkılmıyor yolda. Neyse, arkamda bir araba var. Aslında çoğu kez de müsaitti ama niye geçmedi çözemedim. Buralarda da sivil radar oluyor. Yani genelde BMW, son model BMW'lerden bayağı bir radar oluyor böyle.
Olma ihtimali var mı? Var. Bu hatta çalışıyor radar biliyorum. Ama yok, on tampona kadar yapıştı şu anda. Muhakkak geçecek. Geç. Abi geçsene ya. Allah Allah ya. Sen nasıl acemi bir şoförsün? O kadar mesafe vardı geçmedin. Şimdi çıktın ha. Volkswagen. Sivil mi? Olamaz. Çok da... Gerçi Volkswagen'den de yapıyorlar da genelde BMW. Neyse kardeşlerim. Bu kadar gevezelik yeter. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni kanala ve bu kanala lütfen abone olup yorum yazmaya devam edin. Allah razı olsun dualarınız için. Bana ne diliyorsanız Rabbim size de fazlasını, kat be kat fazlasını nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.